Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Toyota Hilux kasa havuzu ürünümüzü tanıtacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Toyota Hilux veya başka bir aracın kasa havuzu plastik malzemeden yapılmış olabilir. Kasa havuzları genellikle çeşitli malzemelerden üretilebilir, bunlar arasında plastik, fiberglass takviyeli plastik, alüminyum veya çelik gibi malzemeler bulunabilir. Hangi malzemenin kullanıldığı, üreticinin tasarım tercihleri ve aracın kullanım amacına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Plastik malzeme, hafif olması, korozyona karşı direnci ve dayanıklılığı nedeniyle kasa havuzları için popüler bir seçenektir. Ayrıca, plastik malzeme genellikle darbelere karşı dayanıklıdır ve çeşitli hava koşullarına karşı direnç gösterir. Bu özellikler, kasa havuzlarının günlük kullanım ve ticari amaçlar için uygun olmasını sağlar. Ancak, malzemenin detayları, model yılı, üretici tarafından kullanılan özel tasarım ve özelliklere bağlı olarak değişebilir. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.